Bölgede e, aslında bir yan yolda çalışmalar
Arkadaşlar herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle kanalımıza hoş geldiniz. Smart'ın alarmımızı, paket açılışımızı yapacağız.
otobanlardan bölgeyi kapatması ardından ışıklar açılabilir.
Bugün sizinle kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bugün sizlere Smart Bboy alarm sistemim geldi arkadaşlar I D Elektriğe.
Bir önceki bölümde rahat Varlık sonrası şimdi gelelim
Bugün sizlere yeni video karşınızdayız. Anlatmaya çalışacağım arkadaşlar.
otoparkı.
Hemen başlayalım şimdi kutu açılışımızı. Arkadaşlar şimdi bugün sizlere alarm çaldığı zamanlarda içindeki Bluetooth üzerimizden telefon, telefondan idare edebiliyoruz.
Sultanahmet'te
Telefonumuza mesaj da gelebiliyor.
açılıyor ama
Görmüş olduğunuz gibi.
Büyükşehir Belediyesi Kent Meydanı'nda açılan trafik Paşa Çiftliği'ne doğru sıra başlayacak.
Açıyoruz arkadaşlar. Çok ağır arkadaşlar.
Acemler'de açılıyor ve Orhaneli Kavşağı'nda kısa bir yol.
Arkadaşlar açıyoruz.
Daha sonra da İzmir yönü tamamen açılıyor.
Şuradan açacağız arkadaşlar.
Yine parça parça yoğunluklar var. Bir Kültür Park tarafının Meynos'a doğru biraz yoğun geçileceğini görüyorum. Sonra Meydanı'ndan Belediye
Arkadaşlar telefon flaşını açacağım arkadaşlar.
sonra da biraz Yıldırım Doğaç arası yoğun.
Evet açtık.
Zaten Otosansür'den Gürsu'ya doğru yaşanan yoğunlukta bir kazadan kaynaklanıyordu Ankara istikametinde. Onu da tekrar vurgulayalım. Şu an yakın çevre yolunda etkili yoğunluk yok. Bursa'da uzak çevre yolunda da tek Yıldırım Sapağı'nda Ankara yönünde kısa bir yavaşlama oluyor. Orayı dikkatli geçin diyeceğiz. Samanlı Caddesi
Arkadaşlar telefon düştü.
İstanbul
Aa, aparatı kırık olduğun için tutmuyor telefon.
Sanayi Caddesi
Bir dakika, bir saniye, bir dakika.
bağlantı yolunda herhangi bir problem.
Makasla keserken telefon düştü, kamera düştü.
Haşim İşcan Caddesi'nde istasyonuna doğru yoğunluk var.
Açıyoruz arkadaşlar.
Burada Beyazıt Caddesi'nin de Haşim İşcan'a doğru yoğunlaştığını görüyorum.
Evet.
Caddesi iki yönlü Çizme sonrası Şehit Kaldırım taraflarında biraz yoğunluk var.
Şimdi açıyoruz. Kutusunu yavaş yavaş açmamız lazım.
Geliyor. Ve Yeni taraflarında e, Lefkoşa Caddesi'ne çıkışlarda.
Evet. Arkadaşlar bak telefon yine kayacak. Bir dakika, bir saniye.
Lefkoşa Caddesi'ne doğru ya da
Tutmuyor bunu aparatı ya.
gösteren bir sinyal oluyor. Bursa Yalova arası trafik açık. Burada çevre yolunda ve karayolda önemli yoğunluk yok.
Arkadaşlar şimdi bunu açıyoruz arkadaşlar.
Çalışmalarda yavaş geçilecek tek yönlü düşüyor iki yönlü. Yine ayrılıyor sorun yok. Trafiği açık. Osman Gazi Köprüsü rahat Eskihisar tarafına Eskihisar Kavşağı iki yönlü.
Arkadaşlar şimdi kutusu
Kocaeli arasında bir yük yağ Kocaeli ile Bolu arasında da problem yok ana yollarda.
ne diyeyim yani görmüş olduğunuz gibi.
Kocaeli kent merkezinde tekrar yavaşlama Varlık sonrasında e, sanayisi Göl Kavşağı'na doğru
Evet arkadaşlar Smart Alarm'ın kutusunu çıkmak üzereyiz.
ışıkla da Yeni Boğaz girişine doğru kısa bir yoğunluk göreceksiniz yine yönde. Ankara yönünde iki yönde Devrim Dahil açıldı. Eski
Hallet bir şey ya. Ne için bantlamışlar kutuyu ya.
yeşil ışıklarda yer yer kısa yavaşlamalara Başlar diyor. Tem Otoyolu Karabük'te Gültepe'de Antalya Caddesi'ne kadar Kocaeli'nde de Bandırma yolu açık.
Arkadaşlar açıyoruz arkadaşlar. Alarm çaldığın zaman telefonumuzu mesaj gelecektir.
Caddesi Yalnız Şimdi içi aracı Akıbaba ve Işıklı kavşaklarında kısa yoğunluklara rağmen
Arkadaşlar aldık. Evet aldık. Anlık güzeniyiz.
Kavşağında da kısa yoğunluklar var. Eğitim araştırma tarafından Zübeyde Caddesi'ne doğru yoğunluk görünüyor.
L T L L otuz beş Smart Boy diyor.
Adnan Yeni Cami Bulvarı'nın birleştiği kavşakta kısa yoğunluk.
Smart alarmımız içinde.
Meydanı Atatürk Bulvarı daha çok Sakarya Caddesi'ne doğru yavaş akmakta.
İçinde bir tane şey Bluetooth işareti var.
Caddesi iki yönlü, Hal Caddesi'ne doğru çevre yolundan görünüyor.
Bluetooth işareti var.
Bunlar da
Ne telefon işareti var. Telefondan idare edebiliyoruz.
ne kalabalık.
Telefondan kapatı aç kapatı aç diye idare edebiliyoruz telefonumuzdan.
Bir kazaya müdahale var. Burası yavaş yavaş açılıyor ama yine de edenler için
Şimdi bunu annene bir göstereyim. Kutusunu bantlamışlar. Annen açması lazım.
gişelerini geçene kadar bir sorun yaşanması Atatürk Köprüsü'ne doğru.
Bir dakika. Biz o kutuyu nasıl açabileceğiz bilmiyorum yani. Anne, kutuyu bantlamışlar.
Ankara yönünde ise Ataşehir Dudullu hattındaki yoğunluk devam ediyor.
Biz nasıl açacağız?
Dudullu kavşağından itibaren yol açık. D yüzde ise gördüğümüz şu Pendik Güzelyalı arası çift yönlü yoğun. Pendik'ten Güzelyalı'ya, Güzelyalı'dan Pendik'e yoğunluklar iki yönlü devam ediyor. Kuzey Marmara Otoyolu Yavuz Sultan Selim Köprüsü kolay geçilebilir seçenekler. Büyükçekmece'den İstanbul'a girişte D yüzde Beylikdüzü'nde etkili bir yoğunluk var. Bu bilgiyi paylaşayım. Bunun haricinde e, Tem Otoyolu daha rahat durumda, en azından böyle bir etkili yoğunluğa girmeden İstanbul'a giriş yapmış olursunuz diyelim. Yalnız Esenyurt bağlantı yolu E beşe doğru çok yoğun. Hani Tem'den gireyim oradan E beşe geçeyim derseniz orada da ciddi bir yoğunluk var.
Arkadaşlar, annem şimdi kesti görmüş olduğunuz gibi.
Tekirdağ ama Çanakkale yolunda Bursa İzmir arası
Annemin yanına gittim. Kutusunu alarm bozulursa geri göndermek zorundayız.
açık.
Kutusunu dikkatli açmak zorundayız görmüş olduğunuz gibi.
Hatlar çift yönlü kolaylıkla kullanılabiliyor şu dakikalarda gördüğünüz tablo.
Geldim arkadaşlar.
Bize
A D Elektriğe gelmiş bulunmaktayım.
fotoğrafları bulunduğunuz bölgenin geçtiğiniz güzergahın anlık trafik ve hava koşulları
Açıyorum şimdi buradan. Buraya da bantlamışlar. Bir dakika. Buraya da bantlamışlar.
kırk bir üç yüz altmış üç sıfır dört yirmi dört sıfır beş yüz kırk bir üç yüz altmış üç sıfır dört yirmi dört'teyiz. Mesajlarınızı burada bekliyoruz.
He.
Az sonra yine
Kutusu için açılmak üzere.
paylaşımlarımız devam edecek. Marmara bölgesindeki yol arkadaşınız. Radyo Trafik.
Aşırı hızlı araç kullanmak,
Evet arkadaşlar. Oo, çok ağırmış ya.
yaralanma ve ölümle sonuçlanır.
Arkadaşlar çok ağırmış. Bunu açıyoruz.
Bir can gider,
Oo arkadaşlar ne yaptılar burayı ki ya?
hayat değerli. Hızla harcama.
Zamanı değil.
Arkadaşlar ne yapacağız?
Aküsünü ambalajı gelmiş arkadaşlar. Aküsünü görüyorsunuz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Aküsünü alalım. Aküsünü aldık. Aküyü enerji verdiğim zaman alarmım ötecek görmüş olduğunuz gibi. Arkadaşlar buraya da takıyorduk. Evet arkadaşlar şuraya takacağız. Arkadaşlar genellikle trençler görmüş olduğunuz gibi. Arkadaşlar alarm çok çalacak biliyorsunuz değil mi? Neden siz ne, ne olduğunu biliyorsunuz. Arkadaşlar desi alarmlar, smart alarmlar çok bağırıyormuş. Kulaklık takmam gerekiyor. Evet buradaymış. Aküye enerji vereceğim arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Arkadaşlar şimdi kulaklık takacağım önce. Aküye artı eksiği vereceğim arkadaşlar. Bizim bir tane eksimiz kablomuz. Buraya veriyorum. Biri de buraya veriyorum. Evet arkadaşlar. Ledlerimiz yandı arkadaşlar. Yavaş yavaş kapatıyoruz. Şimdi burası Bluetooth işareti yan-, yanması lazım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Buraya da bir şey ne yaptılar buraya? Buraya da bir şey ambalajı var. Arkadaşlar şimdi bir tane şey tanıtmam lazım. Bir tane kulağımda tanıtacağım. Bir saniye tutacağım. Bir. Bir saniye tuttum. Kullandaya geçiyorum. Bir dakika arkadaşlar. Bir. Bir.
Evet arkadaşlar, aşağıda çalıştı bulunmakta. Çalıştı. Arkadaşlar çalıştırın diyeceğim. Çünkü neden biliyorsun değil mi arkadaşlar? Kullandığı anlam lazım. Bir dakika. Kullandığı anlamımız lazım. Arkadaşlar Smart Alarm'ın suyu gözümüze sağ olsunlar. Geldi arkadaşlar. Kendinize bakın arkadaşlar. Bahçeşehir, Esenkent, Adil Elektrik yazarsa çok sevineceğim arkadaşlar. Görüşürüz üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize bakın. İyi çalışmalar. Bay bay.